Merhaba, Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalımdan herkese sevgiler ve selamlar. Sizler için harika bir çörek tarifi vereceğim. İster hafta sonu kahvaltısını hazırlayın, ister sabah kahvaltısına, isterseniz çocuklarınızın beslenmesini hazırlayın. Tarifimiz için öncelikle hamurumuzu hazırlayalım. Kasemize bir tatlı kaşığı maya dökelim. Bir çay tatlı kaşığı şeker, bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt. Kaynar olmasın, ılık olsun. Bir tane yumurtanın akı sarısını üzeri için ayıralım, üzerini kapatalım, üzeri kurumasın. Karıştıralım, şekerimiz, mayamız eriyene kadar karıştıralım. Unu ilave edelim, azar azar kontrollü bir şekilde. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Hamuru öncelikle spatula ile güzelce toparlayalım. Hamurumuzu toparladık. Tekrar unu ilave edelim azar azar. Spatulayı çıkaralım içerisinden. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Unumuzu da kontrollü bir şekilde azar azar ilave edelim. Un miktarı unun kalitesine göre değişebilir. Unu kontrollü bir şekilde boşaltırsak daha güzel olur. Hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi yumuşacık, özlü bir hamur oldu. Hamuru görüyorsunuz, pamuk gibi hamur oldu. Hamurumuzu hiç bekletmeden bezelere ayıralım. Masada bu şekilde bir iki dakika yoğuralım. Hamurumu toparladım. Hamurumuzu iki bezeye ayıralım. Bezeleri yuvarlayalım. Un serpiştirmeden ele yapışmayacak şekilde yuvarlayalım. Ele yapışıyorsa hafiften un serpiştirebilirsiniz. Üzerini kapatalım, on dakika dinlendirelim. Hamurumuz dinlenirken biz de tereyağımızı hazırlayalım. Bir tanesini alıp açmaya başlayalım. İlk başta bolca un serpiştirirsek daha sonra un dökmemize gerek yok. Elimizde öncelikle güzelce genişletelim. Oklavayla açalım.
Gördüğünüz gibi çok çabuk açılıyor. Çok da kolay açılıyor. Yapışan kısma unu serpiştirebilirsiniz. Oklavaya yapışıyorsa azıcık, çok az bir un serpiştirelim. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Yapışma yok, yırtılma yok. Soğumuş olan tereyağımızı üzerine dökelim. Bol bol dökelim. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürelim. İki parmak genişliğinde katlayalım içe doğru. Diğer tarafında aynı şekilde iki parmak genişliğinde içe doğru katlayalım. İki tarafını da ortada buluşturalım. Üzerine de yağ sürelim. Hamuru birazcık esnetelim. İkiye katlayalım. Hamuru bu şekilde yapınca içerisinde kabarcıklar oluyor. Elimizle kabarcığını çıkaralım. Üzerine bastıraraktan. Oklavayı orta kısmına bastıralım. Orta kısmından bir şerit oluşturalım. Görüyorsunuz orta kısmında bir şerit oluştu. Üzerini lület yardımıyla çizelim. Keselim ortadan. Bir tanesinin ucundan başlayaraktan saralım. Hamurun genişliği, sardığımız hamurun genişliği bir parmak genişliği. Fazla geniş değil. Diğer hamur da aynı şekilde. Çok sık sarmayalım. Diğer hamuru da diğer hamurun uç kısmından başlayıp saralım. Kestiğimiz kısım üste gelsin. Kendi etrafından döndürerek saralım. Sararken esneterek saralım. Sıkmayalım. Uç kısmını altına koyalım. Bir tanesini bu şekilde sardık. Kenara alalım. Diğer hamuru da aynı şekilde açtım. Üzerine tereyağını döktüm. Fırçayla her tarafına gelecek şekilde sürelim.
Aynı şekilde katlayalım. İki parmak genişliğinde içe doğru katlayalım. Diğer tarafından da aynı şekilde iki parmak genişliğinde içe doğru katlayalım. Çok kolay bir tarif. Hafiften esnetelim. Üzerine tereyağı sürelim. Tekrar ikiye katlayalım. Elimizle üzerine bastıralım. Üzerinin kabarcığını alalım. Oklavayı orta kısmına bastıralım. Rület yardımıyla ortadan keselim. Bir tanesinin uç kısmından başlayaraktan saralım. Diğer tarafında bir tanenin uç kısmından başlayaraktan kendi etrafında döndürerekten saralım. Altına koyalım. İkisini de hazırladık. Tabağımızı alalım. Üzerine kapatalım. Birazcık dolaba koyalım. on on beş dakika yeterli. Tereyağı donana kadar. on beş dakika sonra bir tanesini alıp açalım. Un serpiştirmiyoruz. Öncelikle birazcık elimizle genişletelim. Merdane ile orta kısmından dışa doğru çekelim. Açma kısmının püf noktası. Orta kısmından dışa doğru çekelim. Her tarafını aynı şekilde açalım. Açma kısmı tepsinin boyutuna göre ayarlayalım. Benim tepsime yuvarlak sığmadığı için oval olarak koydum tepsiye. Gördüğünüz gibi. Tepsiniz büyükse yuvarlak da koyabilirsiniz. Diğerini de aynı şekilde öncelikle birazcık elimizle genişletelim. Merdane ile ortadan dışa doğru çekelim. Bu şekilde daha güzel kabaracak. Katları tek tek ayrılacak. Bunu da aynı şekilde oval olacak şekilde açtım. Tepsiye bu şekilde sığıyor. Tepsime koydum. Tepside birazcık düzeltelim.
Üzerine bir yumurta sarısı, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Her tarafına gelecek şekilde sürelim. yüz seksen derece ısıtılmış fırınımıza verelim. Alt üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi üzerini kapatalım. on beş dakika dinlensin. Pişme süresi yirmi beş otuz dakika. Fırınlara göre değişebilir. Görüyorsunuz çok güzel pişti. Piştikten sonra on beş dakika dinlendirirseniz daha güzel olur. İlk sıcaklığı çıkar. Çöreğimize doku testi yapalım. Çöreğimizi görüyorsunuz. Katları tek tek ayrılıyor. İster çay saatine tüketin, ister kahvaltıya. Nasıl isterseniz o şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz çocuklarınızın beslenmesine koyun. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken ben de sizlere veda edeyim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.